Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Buğsem şu anda develeri görmeye geldi.
Deve, tamam mı?
Buğsem çok mutlu arkadaşlar.
Görüyor musun deveyi? Görüyor musun? Merhaba deve.
Merhaba.
Buğsem, Buğsem arkadaşlarına merhaba de.
Geldim.
El salla annene.
Buğsem arkadaşlarına bakar mısın? El salla arkadaşlarına Buğsem. Evet, Buğsem'in tek eldiveni var. <laughs> Sen nereye geldin?
Havanın geldim ben.
Hayvanat bahçesine mi geldin? Mutlu musun peki?
Mutlu.
Evet Buğsem çok...
Bak yatıyor.
Evet yatıyor kızım, dinleniyor değil mi?
Bak kalktı kalktı.
Evet kalktı. Hadi gidelim, aşağıda neler var bakalım, merak ediyoruz. Arkadaşlar çok merak ediyor.
Deve kuşları var.
Aa, aa baba.
Hmm.
Kuşlar var.
Aa, bunlar ne böyle Buğsem?
Kuşlar.
Ne kuşu bu?
Ne kuşu peki bu?
Bu kuş.
Tamam da ne kuşu?
Tamam, ne kuşu?
Onun bir adı var.
Şimdi onlar yok.
Deve kuşu.
Uçaklar.
Buradan bakalım mı Buğsem, ne dersin, böyle daha güzel çıkıyor. Gel böyle. Evet arkadaşlar, şimdi Buğsem deve kuşlarına bakıyor. Buğsem, Buğsem bakmıyorlar bize. Bakmıyorlar. Neden bakmıyorlar bize?
Uçuyor.
Bakmıyor kızım.
Bak orada bir tane yavru nerede? Yavru nerede?
Yavru nerede bilmiyoruz. Neredeymiş yavru? Buğsem.
Ah bak geldi.
Evet. Aa bak bak.
Yavrular geldi.
Baktı, gördük, evet.
Bak.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ne o?
Hadi gidelim aşağıya bakalım neler varmış.
Gel daha yakından bakalım gel.
At var mı?
Evet, öyle mi olmuş?
Evet. Aa, at hastalandı anne.
Gerçekten mi?
O zaman ayağına bakalım. Atlara bakalım.
Sonra neye bakalım?
Hmm. Ben de ayağına bakalım mı?
Sonra neylere bak? Aa, bilmiyoruz ki, bakarız tabii ki sen istiyorsan. Neden olmasın?
Aa, anne.
Efendim bebeğim.
Anne. At da çıktı anne.
Evet, at tıkı tık yapıyor. Gel atları da bulalım.
Evet.
Hadi gel.
Tamam.
Hadi gel bulalım.
Ama baş aşağı koşmuyorduk biliyorsun.
Evet, babamızın elini tutuyorduk Buğsem, unutmayalım. O yüzden eldiven takmadı Buğsem arkadaşlar. Şimdi biz atlara gidiyoruz arkadaşlar. Atlarda görüşürüz.